Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu Robot'a hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, Minecraft serimizin üçüncü bölümünü çekiyoruz. E, uzun süredir ben normal Minecraft oynamadım. Yani normal Minecraft derken <clears throat> Minecraft oynamadım. E, <laughs> o yüzden bu bölümde önceki bölümlerde ne yaptığımızı biraz unutmuş olabilirim ama şimdi biz bir uyuyalım. Yakında canavarlar var diye uyutmuyor bizi. Biraz erken uyuyacaktık demek ki. Bize kılıç yok mu ya? Kılıç yapmamışız herhalde. Öf. Yakında canavarlar var. Ha, büyük ihtimal tepemizde dolaşıyor örümcek ama ben ona nasıl ulaşacağım ya? Aa. Bak bak bak, orada örümcek var. Gördüm, gözünü gördüm. Ve arı kovanı en sevmediğim şey. Creeper olmaz. Creeper olmaz. Creeper olmaz. Müthiş. Bizim hemen şey yapmamız lazım ama. Hayır, o lamayı öldürme. Lamayı öldürme mesela. Olmaz. Ay bu ne? Birazcık garip başladık bölüme. Canımızı bir dolduralım şuradan. Sonra devam edeceğiz. Burada da kedimiz var. O iskelet yüzünden uyuyamıyorum. Benim keyfimi bir kaçırdı o. Onu öldürelim. Öldü. Sonunda. Artık birileri daha bizi takip etmeden uyuyalım. İyi. Yine yemek yememiz lazım. Bu kadar olması birazcık ilginç ama. Abi niye açamıyorum bunu? Ha, kedi. Şu ekmeği alalım. Bizde bir sürü şey varmış. Tamam.
Bu bölümde ne yaparız? Etrafı daha çok inceleriz. <laughs> Ee, e, ne bileyim işte. Burada ne vardı? Bir tane meşe fidanı varmış. Şu an önceki bölümü hatırlamaya çalışıyorum. Önceki bölümü izlemeden başladım çünkü oyuna. Şöyle gidip birazcık şey toplarız büyük ihtimalle. Ee, biraz yemek. Bunlar da dursun burada. Gerçekten ya ben bir önceki bölümü izleyip geleyim. Evet, az önceki videonun direkt özetinden birazcık e, baktım. Şimdi şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Bu bölümde maden yapalım. Ee, evin içine, evin içine yapmamıza gerek yok gerçi ama. Şimdi ben evin altına doğru şu güzel bir tane dekor yapacağım. Tabi bu ne? Biraz garip olmuş. Şimdi o dekor için bana biraz tabi ağaç falan bir şey gerekiyor. Şimdi benim planım şöyle aslında. Ee, evin altına bir tane bodrum kat yapacağız ama aynı ev gibi şeyde duvardan o şey neydi onun adı? Kütükten olacak. Nereden geliyor şeyin sesi? İşte öyle bir yere seçmişsiniz şey yer çok güzel ama etrafta da durmadan canavar manavar doğuyor. Bize bu yeter diye tahmin ediyorum. Bir bakalım. Tamam, bir bakacağız. Şimdi evimize Allah biraz garip oldu. Şimdi nereye yapsak? Bence şurası ideal bir yer. Güzel bir maden gibi bir şey olacak. Şimdi burası ee, bizde şey var mıydı? Çubuğumuz varmış. Çubuk. Aa, bizde zaten bir sürü kütük de var. Neyse, sıkıntı yok. Onları da kullanırız daha iyi. Şimdi ben neden kürek almadım ya? Kürek tabii ki de daha kolay olacak. Boyut yeter bence. Üstte de bir tane tuzak kapısı koyarız. Şöyle. Aynen. Şimdi etrafı kazmaya başlayalım. Aslında şuraya gerek yok ama. Böyle bir tane ilk önce kısım yapalım. Tamam. Orada da az önce <laughs> geçen seyyar tüccardan çaldığımız şey var. Böyle kısa bir merdiven gibi bir şeyimiz olmuş oldu. Tabii de altımızı. Şu yan tarafta maden var. Ben, ben orayı unutmamam lazım.
Tuzak kapısı yapalım. Nerede ya? Hah. Böyle mi yapılıyordu? Aynen böyle yapılıyordu. Ya ilk önce bir şey söylemek istiyorum da. Bu sadece ben mi yemek istiyorum? Ya çikolataya benzemiyor mu? Cidden çikolataya benziyor. Bunu yemek istiyorum ama tabii de yiyemiyoruz. Bu böyle dursun ya, ne güzel dekor oluyor. <laughs> Aynen bu böyle dursun. E şimdi aşağı bir inelim. Şöyle ileri bayağı bir kazdım. Ay baltayla kazıyormuşum. İki saat uğraşacaktım resmen. Bu arada ben şunu fark ettim. En sonki Twisted Light videosundan ee, beri gerçekten hiçbir şekilde şey, neydi onun adı? Hiçbir şekilde e, Roblox videosu çekmemişim. Aslında bayağı bir kanal Roblox videolarıyla başlamıştım ama tabii onların da devamı gelecek. Ama ben ne bileyim, şimdi telefondan yapmak daha kolay. Benim kullandığım edit programı YouCut diye bir e, güzel bir uygulama var. Yani eğer şey ise hiç e, profesyonel değilsiniz, hiçbir bilginiz yoksa falan çok ideal bir uygulama. E, uygulamanın adını tabii şimdi ben bilgisayardan ne bileyim. Evet, bilgisayardan şimdi aşağı error, error, <laughs> error, error. Ee, o uygulamanın linkini aşağıda bulabilirsiniz diyeceğim ve milyonlarca şey söylemiş oldum şu an. Neyse ben şimdi aşağıda ne yapacaktım? Şunları al. Evet. Hayır, bunu almayacaktım. Meşale yapmam lazım ama benim meşale için şeyim yok. Tamam, biz de şöyle bir şey yaparız. Yok, bir dakika, yapmayalım. Direkt, direkt kömür bulsak bence daha ideal olacak. Burada var mıdır? Burada vardır. Ama burada bayağı canavar da var. Creeper. Güzel. Bir tane de kazma yaparım az sonra. Bu olmuyor böyle. Şimdi. Ya gerçekten üşeniyorum. Şöyle. Burada yok mudur? Hadi ya, iki tane kömür sadece. Nasıl bulunmaz ya?
Bu arada benim en sevmediğim granit, andezit, bir de ne vardı? Bir tane de beyaz bir blok vardı. Gerçekten o bloklar benim Minecraft'ta en sevmediğim, en nefret ettiğim bloklar. Çünkü bence renkleri çok kötü. Yani tabii sizin kararınız ama bana göre çok kötü bir renkleri var. Bana fikrimi sorarsınız yani. Şu an garip bir shift falan bir şeylere bastım ama. Ya neyse, şu meşaleyi kullanırız iki dakika. Hemen aşağı iniyoruz. Evet. Ee, şu an burayı yapmak için videoyu durdurmuştum ve şansıma bakın. Sanırım yine bir madene, e, yine derken yani madene geldim ve önümde de direkt kömür çıktı. Şanslı biriyim demek ki. Şimdi oraya gideceğiz ama bir dakika, ben de ekmek yiyeyim. Resmen şans yüzüme güldü ya. Ay umarım kimse... Bakalım bir saniye. Azamdı. Bu ne yapıyor böyle ya? Neden böyle bir şey yapacağım? Bilmiyorum ama. Şimdi birazcık kömür kazalım. Madene açıl... Ya şöyle bir şey yapabiliriz. Biliriz. Bu yol direkt bu madene açılsa bence müthiş olur. Bu yol direkt bu madene açılsın. Çıkalım. Bir tane kapı yapacağım. Bende varmış. Tamam. Şimdi bir tane <clears throat> kapımızı koyalım oraya. Hatta oraya demir kapı mı yapsam diyecektim. Demirleri boş harcamak istemiyorum. Şöyle yapalım. Şuraları kıralım. Ya gerçekten ya. İki saniye daha bekleyemedim mi? Elimizle kıralım. Uğraşmak istemiyorum. Evet. Oraya merdiven yapacağım şimdi.
Kolaydı. Biraz da şimdi şöyle meşalemizi yapalım. Meşaleler önemlidir. <laughs> Atalım. Zombi geliyor. Şöyle duralım. Peşime toplanacaklar ama kapıyı kapatsam ne olacak? Çıkamıyorlar. Çıktı. Bak bu da kırıldı. Tamam. Hadi ama ya. Etraftan şimdi canavarlar falan gelecek. Güzel. Böyle güzel güzel. Arkadaşlar orada bir küçük bir sıkıntı çıktı. Ee, şimdi <clears throat> önceki videoda küçük bir sıkıntı çıktı. Büyük ihtimal sözüm de yarıda kalmıştır ama ne dediğimi de unuttum artık. Ee, en son maden şeyini yapıyorduk. Şimdi o maden kısmını biraz güzelleştirip video bitireceğim. Bugün birazcık kısa oldu ama sıkıntı yok. Şimdi artık şey yapma zamanı. Bıdı bıdı yapma zamanı. Neydi onun adı ya? Şöyle yapalım. Ha, şunu çekiyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Oldu. Şunu at at. Andezitleri direkt atmak istiyorum gerçi ama. Şimdi. Her taraftan sesler geliyor. Şimdi bu girişi nasıl güzelleştirebiliriz diye düşünüyorum. Böyle bir şey yapalım. Şurayı bir keselim ilk önce. Keselim. Biraz garip oldu ama. Yukarıdan da şeyin sesi geliyor. Kedimizin sesi. Böyle bir şey yapsak bence çok tatlı oldu. Gerçi birazcık sanki simetrik olmadı mı? Oldu. Aslında benim simetriye karşı öyle bir şeyim yok. Ama ben güzel oluyor. Şöyle şuraları kazalım. Birazcık yamuk olmuş olabilir ama sonuçta güzel. <clears throat> Burası nereye açılıyor acaba? Bu ne? Herhalde demir şeyi orası. Neyse biz artık gidelim. Direkt madene çıkmışız zaten. Aynen. Bence güzel oldu. <clears throat> Şimdi geçelim. Aynen. Güzel oldu. Daha da güzel olabilirdi. Belki daha da güzel yaparız bir ara. Ne yapıyorsun sen? Pembiş bir burnun var. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. <clears throat> Bir dahaki videoda direkt tamamen aşağı inip maden yapmaya odaklanacağım. Tabi unutmazsam yine. Tamamen maden yapmaya odaklanacağım. Ee, bayağı bir demir toplarız diye düşünüyorum. Belki, belki altın elmas da buluruz. Ne bileyim yarık falan, o yarıklardan oluyor. Onlardan buluruz diye düşünüyorum. Şunları da koyalım. Meşaleler dursun. Yiyelim yemeğimizi. Bu ne ya, demir kazma değil mi? Bu nasıl bir gelişim ya? Şöyle yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız e, bu Minecraft videolarından daha hızlı haberdar olabilirsiniz. <clears throat> Ve şöyle bir manzara yapmak istedim. Şey yapmadan önce, çıkmadan önce. Evet. Bay bay.